Sayın konuklar, değerli izleyicilerimiz, Anadolu'nun dünyaya açılan kapısı Kaçkar TV, Serhat Birikim TV ekranlarına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bir Serhat Gündem programıyla yine birlikteyiz. Başkentteyiz. Çok değerli konuklarımız var. Bu gece Türkiye'nin siyasetini konuşacağız. Yani Türkiye'de siyaset nasıl değiştirilmeli? Vatandaşın istekleri nasıl yerine getirilmeli? Bu yokluktan, bu yoksulluktan, bu vatandaş bu pahalılıktan nasıl kurtarılmalı? Tartışacağız, konuşacağız. Önce başkanım yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum tekrar.
Efendim, tabii ekranlar başında sizleri izleyen izleyicilerimiz, bu ülkede umut bekleyen çok var biliyorsun. Umutun küçüğü büyüğü olmaz biliyorsun, herkes şey yapıyor. Özellikle siyasetin seçim yaklaştığı için genel başkanların açıklamaları çok önemlidir.
Evet.
Şimdi siz bu konuda izleyicilerimize ne diyeceksiniz? Önce partimiz kaç ilde teşkilatlandı, kaç ilçede, şu anda seçime girme hakkını aldınız mı? Buyurun.
Tabii teşekkür ederim. Biz dünkü tarih itibariyle 60 il, 227 ilçeyi tamamlamış bulunmaktayız. Seçim işlerinin, yani Yargıtay Başkanlığı seçim işlerinin bizden istediği siyasi partiler yasasına göre 41 il ve 41 ilin 3'te 1 ilçesi. Bunları tamamlamış bulunmaktayız. Elbette ki çok kolay olmadı. Dediğim gibi baştan da daha önceki programlarda da dile getirdiğim, bizim ne başbakan babamız oldu, ne milletvekili amcamız oldu, ne belediye başkan dayımız oldu. Hiçbir kimsemiz olmadan ama biz kimsesizlerin kimsesi anlayışıyla halkın içinde gelmiş ve hak için halka hizmet etmeyi hedef edinmiş bu anlayış ve bu düşünceyle çalışmalarımızı sürdüren siyasi bir partiyiz. Partimizin 2020 yılının ilk Ocak ayında kurulması sebebiyle şu anda 2 yılımızı tamamlamış, 3. yıla doğru gidiyoruz. İyi kötü partimizi anlattık, gezdik, dolaştık. Dedik ya, kimsesizlerin kimsesi, sessizlerin sesi olduk. İnşallah bu sizler gibi değerli kardeşlerimizin de desteğiyle, işte basın ve medyanın da bizi kabul etmesiyle ben inanıyorum ki çok kısa sürede ülkemize yararlı bir parti olacağımıza halkımızı inandıracağız ve milletimizle el ele vererek ülkenin sorunlarını tek tek çözmeye çalışacağız.
Efendim, çok siyasi parti var ama biliyorsunuz bazı siyasi partilerin televizyoncuları var, trolleri var, yalanı pazarlayanları var. Yani bu ülkeyle zor bir ülke. Dolayısıyla Anadolu Birliği Partisi Genel Başkan Yardımcısı Aytaç Battal, Kars, Ardahan, Iğdır, Ağrı, Artvin'deydi. Anadolu ismiyle Anadolu insanı nasıl bakıyor partinize?
Şimdi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki çıkışı yeniden Anadolu söylemi olmuştur. Biz de aynı o söylemle şu anda ülkenin Kurtuluş Savaşı'ndan daha kötü durumda olduğunu çok net biliyoruz.
İnsanımız artık yeni bir yüz istiyor, yeni bir arayış içerisinde. Çünkü bizi aldatan bizden değildir diyen Peygamber Efendimizin ümmetinde olan bu millet, bu halk bunun artık farkına vardı. Hükmeden hükümete inanmıyor, güvenmiyor. Biz işte geçen ay şeydeydik, Adıyaman'daydık. Adıyaman'da inanın biz bile şok olduk. O halkın ilk gitmemize rağmen bizi bağrına basması, bizi teveccühle, çok güler yüzle ve alkışlayarak, destekleyerek, duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaşarak biz fark ettik ki evet, insanlar artık yeniden Anadolu'ya diyen bir anlayışa, barış yoluyla siyaset yapan bir çizgiye, hak için halkın yanında olan bir anlayışa inanıyor, güveniyor ve kesinlikle de destekliyor.
Efendim, şimdi sosyal medya var, ulusal var, yerel basın var, ulusal basın var, vatandaş sokak röportajları var. Artık insanlar eskisi gibi siyasilere yani kanmıyor ve söylediklerini şey yapıyorlar.
Evet.
Yani doğru olmadığına kanaat getirince siyasetçiye güvenmiyor. Dolayısıyla siz Anadolu adıyla yola çıkmışsınız. Bu vatandaş size oy niye versin yani?
Şimdi vatandaş Sayın Küpeli şunun için bize oy verecek. Vatandaş zaten bunlar hepsini denedi.
Oynatma.
Vatandaş kesinlikle şu andaki bulunduğu ortamda her şeyin farkında aslında vatandaş. Çünkü verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı. Verilen sözler asla hakkın ve halkın dışında kendi uğraşlarıyla sonuçlandı. Yani halka verdikleri sözleri tutmadılar. Dolar çıkmayacak dediler, dolar çıktı. İşte ekonomi dediler düzelecek, ekonomi düzelmedi. Burada ne yapıldı?
Oynatma ya. Ha.
Yani tarımda söz verildi, verilen sözler tutulmadı. Onun için bizim söylediklerimiz, yani biz şu yöne bakıyoruz. Biz yaptıklarımızın, yapacaklarımızın teminatıdır demiyoruz. Yapmadıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyoruz. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Biz hırsızlık yapmadık, yapmayacağız. Biz yolsuzluk yapmadık, yapmayacağız. Biz yoksul halk ve yoksul insan olsun, bize inansın, bize güvensin, bize tapsın anlayışını asla taşımayacağız. Biz bunların başta 3 tane Y ile çıktıkları gibi yoksulluk, yolsuzluk ve yasak olmayacak denildi. Ama bugün ülkemizde yasak da var, yolsuzluk da var ve yoksulluk da var. Dördüncü Y'yi ilave ettiler. O da yüzsüzlük. Biz bunları yapmayacağız.
Yani biz bunların yapmadıklarını, halkını düşünmeden zulüm yaptıklarını bildiğimiz için biz halkımıza zulüm değil, çözüm üreteceğiz ve çözümle halkımıza hizmet edeceğiz.
Şimdi efendim önemli konulardan birisi ne biliyor musun? Şimdi insanlar çok umutsuz. Umut bekliyorlar. Dolayısıyla kış geldi. Herkesin derdi doğalgazdır. Yani pahalılıktır. Şu anda mesela bu pahalılık noktasında halk sizde ne diyor gezilerinizde, mitinglerinizde, konserlerinizde, gittiğiniz her yerde mutlaka insanlar bize mektup veriyordur, konuşuyordur. Neler diyorlar efendim?
Sayın Küpeli, inanın halk diyor ki bizi kurtarın bunlardan.
Oynatma.
Bizi kurtarın diyorlar. Yani bizim artık bunlara bir umudumuz, itibatımız kalmadı diyorlar. Ya bunu inanın ben siyaseten konuşmuyorum. Ya halkın direkt dedi ki sokaktaki biz diliyiz, sesiyiz. Halk serzenişte bulunuyor. Halk boş laflarla kanmak istemiyor. Milletine verilen sözün tutulmasını istiyor. Bizden de o sözleri istiyorlar. Yani biz de diyoruz ki size verdiğimiz sözü tutacağız. Eğer şayet biz verdiğimiz sözü tutmayacaksak Allah bize bu işi nasip etmesin diyoruz. Çünkü çok kolay, aslında zor değil. Ülkemizin bir kere yeraltı madenleri, yeraltı kaynakları dünyanın hiçbir milletinde yok.
Evet.
Yani ne Avrupa'da var, ne Uzak Doğu'da var, ne diğer ülkelerde var, ne Rusya'da var. Hiçbir ülkede iddia ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hem duası var, milletine duası var, hem de milletine çok zengin kaynaklar bırakan atalarımız var, ecdadımız var. O ecdadı unuttuğumuz için, o atalarımızı yok saydığımız için, memleketin meselelerinden uzak olduğumuz için bugün biz onlara sahip çıkamıyoruz ve değinemiyoruz. Yani aldatarak, atlatarak siyaset yapılıyor. Huzuru haramda arayanlara huzur haram olur. Yani biz huzuru helalde arayacağız. Biz hak yolunda, helal yoldan ayrılmayacağız. Hiçbir tarikatın ne mensubuyuz ne de mensubu olacağız. Biz bunlar gibi dini dar olmayacağız. Dindar insanlara saygı göstereceğiz. Onlar kendi dinlerini dilediği yerde, belirli ortamlar var zaten. O ortamlarda dini vazifelerini yerine getirecektir. İnanmayanlara da saygımız sonsuz. İnana da saygımız sonsuz. Ne giyimiyle, ne kuşamıyla, ne düşüncesiyle, ne fikriyle, ne başka aykırı bir hareket, aykırı bir tutum ve davranış olmadığı müddetçe biz hep onların içinde ve yerinde, yanında olacağız yani.
Şimdi efendim Anadolu demek üretim demek. Anadolu demek tarla demek. Anadolu demek toprak kokan insan demektir.
Dolayısıyla sıkıştık mı Ukrayna'dan tahıl bekliyoruz. Sıkıştık mı ya İsrail'in o şey bütün arazilerimizi bozdu, genimizi bozdu. Tohumlardan umut bekliyoruz. Dolayısıyla Anadolu Birliği Partisi'nin Anadolu insanının artık kendi kendini doyurması ve Türkiye halkını ürettiğiyle Türk halkını doyurması için ne gibi projeleriniz var?
Şimdi Anadolu bir kere ana demek. Anadolu kurtuluş demek. Anadolu sevgi demek. Anadolu saygı demek. Biz bu saygı ve sevgi çerçevesinden ayrılmadığımız müddetçe, üretime önem verdiğimiz sürece ve asla diyorum ya, köylümüzü, işçimizi, memurumuzu, emeklimizi dışlamadığımız sürece ve onların dertleriyle dertlendiğimiz sürece biz inanıyoruz ki bu millet bize itimat edecek, bize inanacak ve bu millet inancıyla da aldatılmış olmayacak.
Oynatma abi.
Çünkü bizi aldatan bizden değildir diyor Peygamber Efendimiz. Biz komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen bir ümmetin anlayışıyız. Bunların yapılması çok zor değil. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'ndan sonra hem ülkeyi kurtarıyor, hem Cumhuriyeti kuruyor, hem de 46 tane fabrika yapabiliyor. Ve Osmanlı'nın milyarlarca borcunu da kapatıyor.
Borcunu.
Ne bir kapı çalıyor, ne kimse de dileniyor, ne de kimseden bir destek alıyor.
Mum ışığıyla fabrika yapıyor.
Aynen. Şimdi bu çok zor değil. Yani dedim ya, bizim atamızın, ecdadımızın yaptıklarına sahip çıkarsak, onların çizgisinden ayrılmazsak biz bunu başarırız. Çünkü Türk milleti duyarlı bir millet. Türk milleti gerçekten aslında çok ama çok yani dirayetli ve hakikaten her şeyle mücadele veren mücadeleci bir millet. Ama buradaki en çok korktuğum, en çok endişe duyduğum konuysa geçim meselesi de değil. Ülkede ahlaksızlık diz boyu. Ahlakımızı çökerttiler. Yine ne diyor Peygamber Efendimiz? Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim diyor. Ben sizleri din sahibi, iman sahibi, para sahibi, mal sahibi yapmak için gönderildim demiyor. Güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Şimdi biz o güzel ahlakı korur, o güzel ahlakı kollarsak, o güzel ahlakın ahlaksızlar tarafından ele alınmak mücadelesine karşısında dimdik durursak biz bunu kesinlikle çözeriz. Yani milletimiz buna bize inanıyor. Çünkü bugüne kadar ben rahmetli Özal'ın manevi oğluyum. Ve Özal'dan faydalanmayan, bir gram bir şey almayan, bir tek kredi kartı bile almayan bir kişiyim. Niye? Ben halkın kendisiyim. Bu cumhuriyetin, bu bayrağın çocuğuyum. Ve herkesin yararlandığı haktan ben de yararlanmak mücadelesi veriyorum. İktidarımızda da bu olacak.
Sistemimizde de bu olacak. Ülkede sistemsizlik var. Bugün Almanya'da bakan değişir, başbakan değişir, hiç kimse değişmez. Yani sistem değişmez. Sistem olduğu gibi devam eder.
Sizinle konuşmuştuk. Yani Avrupa Birliği özellikle kendisine üye olmak ve üye olan ve üye olmak üzere hazırlıklarını yapan ülkelere hibeleri vardır. Yani traktör olsun, kadın girişimcilere, kooperatif olsun bir sürü hibeler var.
Her şeyi.
Bu noktada partiniz yani yeterince bu hibelerden faydalanabiliyor muyuz?
Biz kesinlikle dünya milletleri nasıl ki bu haklardan yararlanıyor, verilen hak geri çevrilmez. Biz bir kere önce ülkemizde Anadolu Birliği'ni sağlayacağız. Barışı sağlayacağız. Kardeşliği sağlayacağız. Önce kendi aramızda bizlerin nelere ihtiyaç olduğumuz, yani hastalığı tespit edeceğiz, teşhis edeceğiz, ondan sonra tedavisini yapacağız. Bunlar zor şeyler değil. Dünya milletleri bunu niye veriyor? İnsanlar sıkıntı yaşamasın. Kendi ülkelerindeki yaptıkları uygulamaların başka bir milletler tarafından da faydalanmasını istiyor. Ama ne istiyor? Bunu rant meselesi yapma diyor. Bunu bir kesimin hizmetkarı olma diyor.
Siyasete bulaştırma.
Siyasete bulaştırma diyor. Şimdi eğitimde siyaset olmaz. Orduda siyaset olmaz. Vergide siyaset olmaz. Hak hukukta siyaset olmaz. Yani bunları siz eğer siyasallaştırırsanız, eğer siz siyasi hükümdarlığı onların üstüne çıkarırsanız, siz aslında oraya artık hükmedemezsiniz. Siz sadece esir olursunuz. Şimdi bizim milletimiz maalesef şu anda çalışmalarıyla yaptıkları, ya bir iş başvurusu yapıyorsunuz, şu partiden bir üyelik belgesini getir isteniliyor.
Evet.
Bunlar doğru olmadığını, taraflı Cumhurbaşkanı, yani siyasi partili Cumhurbaşkanı asla tarafsız olamaz. Şimdi bir Anıtkabir'e gidiliyor. Ne yapıyor? Hangi sıfatla gidiyor? Cumhurbaşkanı sıfatıyla mı gidiyorsunuz? Bir parti genel başkanı sıfatıyla mı gidiyorsunuz? Hangi sıfatla gidiyorsunuz? Sonra halkın Cumhurbaşkanı diyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı, AK Parti'nin kongresi var veya toplantısı var. Ona gidip başkanlık yapıyorsunuz. Bunun zaten doğru olmadığını, bakın bunun doğru olmadığını kendileri de aslında biliyorlar.
Evet.
Biz bunlardan olmayacağız.
Şimdi hibelere gelelim soru.
Hibeyi alacağız tabii ki. Yani
Şimdi her köylülere traktör vermen, ya Anadolu'daki tarımı dünya kentine yetmiyor. Pandemiden sonra da organik ürünlerine müthiş bir ihtiyaç duyuldu. Dolayısıyla Avrupa Birliği de şu anda eğer Ukrayna vermese acından ölecek. Dolayısıyla bu ülkelerde de dünya ülkelerinde tarımın gelişmesi, üretimin artması için mücadele veriliyor. Traktör gibi bir şeylerin hibe edildiğini bir canlı yayında söylemiştiniz.
evet, yine söylüyorum.
Onu tekrar eder misiniz?
Bakın biz bunu okullarda da başladık. Faber-Castell'le görüştük. Kalem defter yardımı aldık ve dağıttık. Ambulans aldık ve getirdik verdik. Bakın engelli kardeşlerimize o engelli akülü veya aküsüz araçlar getirdik verdik. Bunlar 1 lira para vermedik cebimizden. Hala da vermiyoruz. Hasta yatakları getirdik.
Yani bunun çok geniş yani bir yelpaze bu. Her kesimin, herkesin yararlanabileceği imkanlar var. Ama burada ne deniliyor? Ülke ekonomisi zora girer diyor. Ya ülke ekonomisi, sen zaten ülkenin ekonomisini bozmuşsun. Halkını muhtaç etmişsin. Muhtaç olan halkı kendine de esir etmişsin.
Evet.
Zaten başta da dedik ki hep söylüyoruz da birer mücahittiniz, müşahit oldunuz, müteahhit oldunuz, sonra da her şeye müsait oldunuz. Siz şu anda bu ülkenin yöneten bir anlayış değilsiniz. Ülke insanı sizden rahatsız. İnanın o anketlerin falan hiçbirinin doğru bir karşılığı yok. %83 şu anda karşılıksız, memnun değiliz anketleri var elimizde. %38 ilk kez kararsız var ülke seçmeninde.
%40 çok büyük bir rakam.
Evet, çok büyük. Şu anda normalde devleti kararsızlar yönetiyor. Çünkü %38 şu andaki mevcut hükümetin %38 oyu yok ki. Yani muhalefetin de yok. Ha ben her zaman söylüyorum. Bugün eğer şu andaki iktidar başarısız aslında. Ama iktidar başarısız. İktidar çok iyi şeyler yapmadı. Ama muhalefet de başarısız, yetersiz. Yani bunların bu meseleleri memleket meselesi yapmaları gerekiyor. Mustafa Bey. Yani bu meseleyi bir rant meselesi, bir cüzdan meselesi yapmamalı. Bir kesim şu anda yararlanıyor. Dindarlarımız villalarda, işte hocalarımız, diyanetimiz her zaman vaiz verdiğinde Peygamber Efendimiz fakirlikten bahsediyor. Ama kendileri en lüks model, en üst düzey, en üst seviyede ve <coughs> saltanatlarını en iyi sürdüren anlayışların içerisindeler.
Efendim, Türkiye'de partiler gençleşmiyor. Gençleştirmek istemiyorlar herhalde. Her ne kadar kadın kotası diyorlar, gençlik kotası diyorlar. Biz bu işin yani 30 yıldır gazeteciyiz. Bakıyoruz son seçimlere, milletvekili kontenjanına bakıyoruz. Efendim, belediye başkanı kontenjanına bakıyoruz. Toplumda anlattıkları, sundukları gibi olmuyor. Bakıyorsun %5'i, %3'ü geçmiyor. Anadolu Birliği Partisi. Yani bu noktada gençleri bu partinin neresine koyacak? Başına mı koyacak? Yoksa yine son sıralarına mı koyacak? Kadınları nereye koyacak?
Yok. Anadolu Birliği Partisi'nin ben işte bak yanımda seçim işleri başkanım var. Kızımdır, evladımdır Tülay Yurtpınar. Orada teşkilat başkanı var Hamza Yurtpınar. İl başkanım yanınızda oturuyor.
Evet.
İlk söylemim şudur. İl teşkilatlarında asla sadece baylara değil bayanlara daha çok. Hatta %51'i bayan, %49'u erkek olsun. %51'i genç, %49'u orta yaşlı olsun. Biz bu anlayışla yürümediğimiz müddetçe ve sürece biz şöyle bir parti değiliz.
Sayın Küpeli, işte seçime girelim, seçime girme hakkını elde edelim. 3-5 milletvekili çıkaralım veya gelen teklifleri değerlendirelim. Bütün tekliflere kapalıyız.
Evet.
Asla onların o bizden beklediklerini bizden alamayacaklarını bilmelerini istiyorum. Biz gençlerimize çok önem ve değer veriyoruz. Projelerimizi zaman zaman açıklıyoruz ve bunların sözleşmelerini gideceğiz, yapacağız. Daha iktidara gelmeden Avrupa Birliği ile bunu masaya yatırdık. Ben 3 sefer gittim yurt dışına. Ve görüşüyoruz. Görüşmelerimizi yapıyoruz. Zaten altyapımız var. Dediğim gibi ambulans aldık, engelli arabası aldık, yani akülü araba, diğer şeylerden aldık, diğer faydalı yani hasta yatağından tutun da aklınıza ne geliyorsa. Yani o depremlerde mesela tır tır biz işte en son yangında Serik'te arkadaşlarımız 18 tır oradan mal aldılar. Kimden aldılar? Bu hayırsever insanlardan aldılar. Kimse bir bedel ödeyerek onları almadı. Avrupa Birliği'nde şöyle bir anlayış var. Kendilerinin düzeni artık olduğu için dünya insanlarının, dünya milletinin de düzeninin aynı olmasını istiyor. Geldiklerinde, bizim bu ülkeye gezmeye geldiklerinde dilenci görmek istemiyorlar. Bakın, sahte bir besinle beslenmek istemiyorlar. Kendi ülkelerinde nasıl ki güvenli, huzurlu, mutlu bir hayat sürdürüyorlar, onların bizlerden de olmasını istiyorlar. Yani bu çok zor değil.
Evet.
Ha burada şimdi siz cebinizi düşünürseniz, kendinizi düşünürseniz, yani düşün ki ya niye işte Tülay Hanım zengin olsun, niye Hamza Bey zengin olsun, niye Mehmet Bey zengin olsun, ben sadece zengin olayım, onlar bana muhtaç olsun. Böyle bir anlayışla ülkeyi yönetirseniz bunlar daha iyi günlerimiz.
Başkanım biraz Genel Başkan Yardımcımız ve Seçim İşleri Başkanı Tülay Yurtpınar'la biraz konuşalım.
Tabii.
Neden? Biraz da sizi dinleyelim. Yani hem gençsiniz.
Burada böyle bir demokrasi var.
<laughs>
Evet, değerli büyüğümüz Mustafa Küpeli'ye bizi sizlerle buluşturduğu için çok teşekkür ediyoruz. Genel Başkanımız Sayın Bedri Yalçın zaten çok güzel açıklamalarda bulundu. Ülkenin zaten kanayan yarasına her zaman için korkmadan ve çekinmeden her türlü şekilde söylüyor başkanımız. Dediğim gibi bizim her zaman düşündüğümüz şey eğitim sisteminin yanlış olduğu ve üreten bir nesil, üreten bir toplum istiyoruz. Tembelleşen ve başaramayan toplum değil, çalışkan ve başaran bir toplumla mücadele edeceğiz. İnşallah onlarla birlikte bu ülkeyi yöneteceğiz. Bu ülkenin yönetimine de her zaman talibiz. İnşallah seçmenler bize destek verirler. Her zaman bizim yanımızda olurlar. Teşekkür ediyoruz.
Peki, biz de teşekkür ediyoruz. Yine Anadolu Birliği Partisi Teşkilat Başkanım Şanlar Yurtpınar'la biz çok
Evet. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ki biz her şeyden önce 85 milyonu kucaklayarak Türkiye'de barış diliyle siyaset yapan bir hareket olacağız. Halk hareketi olacağız. Biz kesinlikle hiç kimseyi ayrıştırmayacağız. Biz siyaseti artık bundan sonra sadece barış diliyle yapılmasını istiyoruz. Genel Başkanımızın da söylediği gibi en büyük hayallerimden bir tanesi ki inşallah iktidarımızda bunu başaracağız ve yapacağız. Ülke sorunlarının içerisinde benim en çok sahada gördüğüm her üniversiteye bir yurt olayı. Bizim iktidarımızda kesinlikle her üniversitede bir yurt olacak. Bunu başaracağız. Çocuklarımızı herhangi bir yerlerde, başka değişik yerlerde kalmalarına müsaade etmeyeceğiz. Bizim devletimiz her zaman için 18 yaşında olacak. Devlet bizim her zaman için babamız olacak. Kendi çocuklarımızı kendi devletimizin yurtlarında yetiştirerek sadece bu ülkeye, bu millete hizmet etme yolunda inşallah onların önlerini açıp kesinlikle Avrupa'ya değil, Türkiye'de Türk milletine hizmet edecek her biri bir gönüldaşımız olacaktır. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, evet, sağ olun. Yine yanımda Anadolu Birliği Partisi İl Başkanı Mehmet Adıgüzel.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk efendim.
Bize bu fırsatı verdiniz. Sayın Genel Başkanım Bedri Yalçın'la birlikte bu yayında biz aslında en önemli şeyin vatan sevgisi olduğunu düşünerek önce vatanımızı sevdiğimizi, vatan sevgisi eksikliğini öncelikle herkese bildirmemizi ve ona yönelmemizi gerektiğini, jeopolitik önümüzün ne kadar kıymetli olduğunu, halkımızla birlikte bu ülkeyi yöneteceğimizi, fırsat eşitliğimizi, bildiğimizi, bileceğimizi, sistemi daha da eksikleriyle birlikte çoğaltacağımızı, daha iyi yerlere getireceğimizi sözünü de veriyorum. Ankara'da daha güzel çalışacağımıza eminiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli izleyicilerimiz, Anadolu Birliği Partisi Genel Merkezi'ndeyiz. Şu anda güzel sohbetler ediyoruz. Sakın bizden ayrılmayın. Tabii son sözleri Anadolu Birliği Partisi kurucu Genel Başkanı Sayın Yalçın Bey'den alacağız. Efendim son sözlerinizi alalım. Ülkede söylenecek o kadar söz var ki yani.
Şimdi
Yani bir ülke 90 gerçekten Cumhuriyet kültürü de oturmakta da bir zorluk çekmiş bir ülke, biliyor musun?
evet.
Dolayısıyla çok irdelemişler ama ben gördüğüm kadarıyla bugün bir karar almıştır. Koç karar almıştır Fenerbahçe'de. Fenerbahçe stadının ismini değiştirmiştir. Demek ki bu ülkeye hizmet edenlerin kesinlikle ismini kazıyamazsınız. Daha da derine götürürsünüz.
Kazıyamazsınız.
Buyurun efendim, söz sizde.
Aynen. Şimdi ülkemizde çok sorun, zaten herkes bunu biliyor.
Biz sadece çözümlere değinmek istiyoruz. Bundan sonra plan ve projelerimizi anlatacağız. Bazen bize diyorlar ki ya bakıyoruz hiç yazmıyorsunuz, çizmiyorsunuz, elinizde bir şey yok. Ülkede o kadar eksik var ki, o kadar yanlış yapanlar var ki biz hangisinden başlayalım, hangisi daha öncelikli diye burada hiç tereddüt çekmiyoruz. İşte dün Konya'da bir hayvan barınağında belediye tarafında hayvanlarımız katledildi. İşte Mamak Belediyesi tarafında yine aynı sistemle devam edildi. Biz dedik ya, biz gerçekten yaptıklarımızla değil, yapacaklarımızla övüneceğiz. Bugün yapılan yanlışları biz hep dile getirip, hep anlatıp halkımızın biraz da böyle artık çok endişelenmesini istemiyoruz. Biz onlara bir umut ışığı olarak, bir ses olarak, bir söz olarak, bir göz olarak diz dize, göz göze ve yüz yüze olacağız. Bu anlayışla, bu düşünceyle ben başta siz değerli Sayın Mustafa Küpeli olmak üzere tüm ekibinize ve bu emekleri hiçbir karşılık almadan buraya kadar gelip bizi bugün de o güzel tanıtım gününde eşlik ederek, arkadaşlarımızla tanıştırarak, buluşturarak, 3 ilin yöneticileriyle, belediye başkanlarıyla, ticaret odası başkanlarıyla ve oradaki halkımızla, insanımızla görüştürerek, ozanlarımızla da birlikte şarkı, türkü söyleyerek böyle bir güzel günü asla unutamayız.
Ozanlarla birlikte türkü söyledik. Bir hışımdan geldi geçti. <laughs> Evet.
Ve milletimize biz bugünkü nasıl mutluysak sizleri de aynı şekilde mutlu edeceğiz. Hiçbir endişeniz olmasın. Dostça kalın, hoşça kalın. İyi hafta sonları diliyorum. Her şey.
Sayın konuklar, değerli izleyicilerimiz, bir Serhat Gündem programının sonuna geldik. Yayında, yapımda emeği geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bugün özellikle bu saatte evine gitmek, bizi genel merkezde bekleyen Anadolu Birliği Partisi Genel Başkanı Sayın Bedri Yalçın'a çok teşekkür ediyoruz. Yine Anadolu Birliği Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilat Başkanı Hamza Yurtpınar'a çok teşekkür ediyoruz. Yine Anadolu Birliği Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seçim İşleri Başkanı Tülay Yurtpınar'a teşekkür ediyoruz. Yine Anadolu Birliği Partisi Ankara İl Başkanımız Sayın Mehmet Adıgüzel'e çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum efendim.